Çok zıplatıyorsun annem. Yavaş. Bak o çok zıplamaz. Zararlı ona. Yiğit. Bay bay. Ümmü Gülsüm çok zıplıyorsun anneciğim. Bak hayır. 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 Hayır bırak. Anneciğim bak o çok zıplamaya gelmez. Midesi bulanır. Yapmayın diyorum ya anneciğim. Bak midesi bulandı, yapma. O sizin gibi değil annem. O daha çok küçük. Yapma diyorum ya kızım. Yazık ablası. Ne oldu anneciğim? Yiğido. Bak anneciğim yan yana zıplamayacaksınız. Biriniz bir tarafta, biriniz bir tarafta. Zarar verirsiniz birbirinize. Ümmü Gülsüm'ün keyfi yerinde arkadaşlar. Yiğit. Yiğit çok meraklı, ilk defa girdi. Merakla bakıyor. <laughs> Değil mi annem? Annem. Evet. Kanguru Adem, hadi bakalım. <laughs> Atamadı. Annem çok yorma kendini bebeğim. Hastasın bak. Yiğit Alp. Yiğit Alp. Bir bak bakayım bana.
Ben havuza
Hadi dinlen biraz anneciğim. Gel. Ümmü Gülsüm hadi bir basket at anneciğim, bir bakayım. Basket at. <gasps> Aşkım. Aferin. Zıplayarak at bir de annem. Olacak annem. Olsun tamam. Zıpla bakayım bana bak. Tamam hadi gel annem. Ben çıkıyorum.
Gel bakalım oğlum. Yiğit'i de getir annem. Yavaş yavaş. Getir Yiğit'i getir. Getir ablası. Hop. Aferin kızıma. Gel. Gel. Hoppa.
Hadi başlayalım.
Düşecektik. Ümmü Gülsüm gidiyor. Ne oldu oğluşum? Bay bay. Bay bay yaptık arkadaşlar.